Başarının Formülü bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Sayın Nadir Güllü. Nadir Bey işini o kadar çok seviyor ki turizm Oscar'ını dahi almış getirmiş ülkemize. İnanılmaz şeyler yapıyor. Hani işini sevenler çok başarır diyoruz ya. Nadir Bey'in işi sevilmeyecek gibi değil. Hepimizin sevdiği ve bütün bu kilolarımızın nedeni baklava. Ama Nadir Bey buna da bir çözüm bulmuş. Şimdi hem hikayesini dinleyelim hem nasıl başarmış onu öğrenelim. Hem de artık kilo yapmayan baklavaları nereden satın alacağımızı öğrenelim diyoruz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Nasılsınız? Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Efendim sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olun. Bizim hep inandığımız bir şey var. Ülkemizin e, coğrafyasındaki haritaların yeni baştan çizilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Nehirlerini anlatan haritalar, dağlarını harita, anlatan haritalarımız var ama şöyle yöresel güzelliklerini anlatan, gıdaları anlatan bir haritamız yok diye düşünüyorum. Evet. Hani ordunun fındığı diyoruz. Maraş'ın e, dondurması diyoruz. Bizim baklavamız diyoruz dönerimiz diyoruz. Aksi halde bunları bir an evvel bir şekle sokup da haline getirmezsek kaybedeceğiz. Doğru. Başlayacak işte Bulgaristan'ın fettası olacak peynirimiz ya da Söylakisi olacak Lübnan'ın dönerimiz diyoruz. <laughs> evet. Nasılsınız? Sağ olun efendim. Teşekkür İşlerimiz nasıl? Sağ olun efendim. Herkes sizin gibi bu konuya böyle hassas davran, hassas gösterse zaten sorunlar çözülür. Peki mesela teşekkür ederim. bize de konumuza bu kadar yakından ilgilendiğiniz için. Böyle bir programı yaptığınız için. Nadir evet. Beyciğim bizim buradaki tek amacımız başarmış insanları, evet. başarmış şahısları genç nesilimize gösterip onlara rol model olabilmek. Şimdi siz bunların en güzel örneklerinden birisiniz. Sağ olun. Baba mesleği, dede mesleğini aldınız evet. ve bir dünya markası haline neredeyse geldi diyoruz Sağ değil mi? Peki nasıl başardınız bunu? Şimdi efendim marka olmak zor, marka kalmak daha zor. Dedemin dedesinden gelen bir serüveni aldık. 60 yıldır Karaköy'de götürüyoruz. Ama ben kendime göre bir anayasa yaptım. Dedim ki bu anayasamı hem kendim uygulayayım hem çocuklarım uygulayayım. Çünkü bir işletmenin sürekliliği çok önemlidir dedim. 12S1G kuralı yaptım kendime. 12. 12S1G kuralı. 12S1G. Ee, madem e, üniversiteler son zamanında işletme, iktisat e, gıda, e, e, turizm konularında bana seye geliyorlar. Üniversiteler bazı konuşmacı olarak çağırıyorlar ve geliyorlar. Onlara bir şey anlatmam gerekiyordu. Bir baklava ustasından ne derler, ne dinlemeler gerekiyor derken kendime göre anayasamı söyledim. Çünkü biz iki üniversite okuduk ama ama ben yaptığım işin ustası olmaya gayret ediyorum. Evet. Çünkü çıraklığı yapmadığın için ustası olamazsın. Kimlerin evet. eli öpülür demiştik. Ben Üç el öpülür. Evet. Anne baba gibi aile büyüğün. ilim öğreten hocanın meslek öğreten ustanın. Ustanın eli yani Biz babamızın, Allah rahmet eylesin, dedemizin dinleyerek, serüvenlerine, babamızın elini öperek, ustalarımıza saygı göstererek bugünlere geldik. Ha Bu 12 SBG kuralında kendim uyguluyorum ve uygulatmaya çalışıyorum. Uygula, uygulayamayana da sarı kart peşinden kırmızı kart. Çünkü disiplin <laughs> olmayan bir yerde iş yürümez. <laughs> evet 12 sene nedir mesela? Mesleğe saygı saygı duymadığınızı yapmayacaksınız. Doğru. Saygı duyacaksınız. Madem bu işi yapıyorsanız saygı duyarak yapacaksınız. Sevgi. Yaşamak sevgiyle başlar. Sevgiyle yorulmayan hamurdan iyi bakla olmaz. Doğru. E benim ustam sevgiyle yormuyorsa iyi bakla yapamaz. Sorumluluk kendi yemediğini müşteriye vermemek. Sadakat kimsenin yaptığı işte gözünüz olmayacak. Herkes bildiği işi yapacak. Zaten başımıza ne geldiyse tekstilci lokantacı bundan oluyor. Doğru. Herkes bildiği şey yapacak. Demek ki e, sadakat. Samimi olacaksınız. Yapmacık olmayacaksınız. Konuşurken iki kaşın ortasına bakarak insanları ne küçümsemek ne de küçümsenmek olduğu evet. gibi samimi olarak konuşacaksınız ki yapmacık olmadığınızı göstereceksiniz. Hem evet. ürün aldığınız kişileri hem de müşterilerinizi koruyarak. Evet. evet. Sistem. Sisteminizi kurmadan bir iş yapamazsınız. Futbol evet. maçına benzer iş. Mesela Şekerci Usta benim 25 yılda şerbet verir şerbetçi ustam, fırıncı ustam, döşemeci, oklavacı, kendi işini, dilimci. halinde kendi konusunda işini bilecek. Muhasebe veya avukat neyse herkes sistem bilecek. Patronlar bile kendi arasında işbirliği yapacak. Herkes konusunda evet. sorumlu olacak. Sistemimizi kuracaksınız. Doğru. Ee, süreklilik. Mesela bizim dükkanda beni dedem getirirdi. Ben şimdi torunumu getiriyorum diyor müşteri. Bakın ben de iki torunum var. Evet. Ben annem babası getirirdi. Gel oğlum evet. babanın dükkanında küçükken gitmeye alış. Bir gün dükkanın başına geçeceksin derdi. Beni sevdirirdi annem Ustalık babası. Ustalık o yaşlarda başlıyor tabii. Ben şimdi torunumu getiriyorum. Demek ki evet. beş kuşak. Ee, i̇şte bir firmanın kalitesini korumanın en güzel yolu gelen müşterinin ve satıcının da sürekli olması. burada bizim Karaköy'de 50 yıllık ustam var. 40 yıllık ustam var. Onu yetiştirecek 30 yıl olmuş. Evet. Burada en çok TRT'de görüyoruz zaten. TRT'de ustalık birisi <laughs> <olması> çoktur. <laughs> evet. Süreklilik. Süreklilik. Ee, sebat etmek. Evet. Sebat etmek, sabretmek. Sabır olmak. Sakinliği sağlamamız evet. ve savaşmak, yılmamak. Bak, evet. Bu kadar sayı saydım. Bir de <gülüyor> Sevgi, <gülüyor> saygı, sorumluluk, sadakat, samimiyet, sözünle olmak, sistem, evet. ee, sakinlik demiştim. Sebat etmek, sabretmek, e savaşmak. Evet. Bunlar sizin mesleğinizin Tabii. sırları. Bir de, sırları. Olmaz. bir de gülümsemenin sermayesi olmaz. Bir esnaflık yapmasın. Evet. Gördüğünüz gibi evet. biz artık nasıl başaracağımızı biliyoruz değil mi? 12 S 1 G kuralıyla evet. yola çıkacağız. Ama ne için yaparsak yapalım. Herkes için geçerli bu. Evet. Mesela sevgiyle yorulmayan hamur dedik. Benim ustam şimdi Ruslarla çekimler oluyor. Üç ustam evine geç gidiyor. Geç gidince ne yapıyor? Hanımıyla tartışıyor. E şimdi hanımıyla tartışan bu ustanın ertesi gün sevgiyle e, hamur yorur mu? Yormaz. Ne yapıyorum? Giderken eşlerine bir küçük tencere tava alıyorum. Al götür diyorum. <laughs> i̇şte ne oluyor? İşte sevgiyle yorulur. Gönlünü alıyorsunuz e, ki ertesi evet. günün hamuru sevgiyle yorulsun. Tabii. Evlediği hanımlar evet. bile beyni sevmiyorsa, sevgiyle yormuyorsa iyi yemek yapmaz. Onun için annemin yemeği güzel dedikleri budur. Sevgiyle yapılacak her şey. Onun için bu meslekler, bu mesleklerde eğer yapan usta evet. işe yüreğini ruhunu koymuyorsa evet. kesinlikle lezzet üretilmez. İstediğiniz kadar malzemeniz güzel olsun. Evet. Ama bu arada... Sizin yaptığınız başka şeyler de var. Şimdi sadece baklava yapmıyorsunuz siz. Bunu değişik yöntemlerle, işte şeker hastalarını has değil mi? Karşı yapanlara. Tabii tabii. Onları biraz dinleyelim sizden. Şimdi efendim ne iş yaparsan different dedi. Farklılık. Yani Farklı. müşteri kalite aleti de gizlidir. Eğer siz bir üretim yapıyorsunuz, tek merkezde bunu üretiyorsanız, müşteri gele gelecekse size farklı ürün çıkaracaksınız. Herkesin yapmadığı, zor işi. Ama bu kolay olmadı. Üç yılımı aldı. Tamam. Patentli, ruhsallı, formülü. Bu bir arge çalışmasının tabii. sonucunda bir o, yenilik olarak ortaya çıktı. Tabii. tabii. Gıda mühendisi, ziraat mühendisi, doktor laboratuvarı var ve bu çok ciddiyet bir isteyenmiş en ufak bir Allah göstermesin bir şey olsa sorunu sizsiniz. Firmanız. Tabii. Onun için bizim tarihi firmanın sorumluluğunda çıkıyor bu. 10 yıldan beri dünyanın birçok ünlü kişisi, saymayalım, ünlü kişisi ve müşterilerimiz milyonlarca kişi bu şeker hastası ve kalp hastası baklavasından yedi. Hatta diyabet hastanesinde bu baklava satılıyor. Birkaç emire gidiyor diye biliyorum ben. Her gün yola çıkıyor bu baklavalar değil mi? Uluslararası evet. seyahatler yapıyorlar. Burada bir de bayraklı baklavalar görüyoruz biz böyle. Her bir tanesinin üzerinde bir ülkenin bayrağını görüyoruz. Bunların bir amacı var mı? Şimdi efendim elçiliklerde resepsiyon veriliyor. Resepsiyonlarda Türk mülkiyatçılığı o ülke ülkeye ait ürün vermek istiyor. Yani gelen ürün yabancı, alma e, tabii. baklavası bu. Geliyorlar, yani. e, Türk evet. resepsiyon verince gelenler bir diş kirası diye bir hediyeyle gitmek istiyorlar. E 3-4 bin kişi gelince herkese büyük hediye verse dünyanın parası. Doğru. İşte biz ne yapıyoruz hemen? Böyle bir dilim baklavayı koyuyoruz bunun içine. Bakın şöyle spiratör da var. Hiç eline Hı. batırmıyor. Direkt ağzına atabiliyor. Cebine koyup <laughs> götürebiliyor. Bir dilim baklamıyla gölün alınıyor. Binlerce veriyoruz böyle sepsiyonla. Bir de ülke arası problem çıkarsa o ülkenin televizyonunda şöyle bir hareket yapıyoruz. Tatlayıp tatlı tatlı konuşan bir. Şu kamera değil mi? <gülüyor> evet. <gülüyor> kamera. Çok evet. güzel bir düşünce bunlar. Evet. Eğer Bu Avrupa Birliği'nden çok pardon gelirlerse, çok kalabalık ülkeden olurlarsa, bazen, bazen misafirler geliyor. İnsanlara baktım kırılacaklar o zaman ne yapıyorum? Avrupa Birliği'nin bayrağını koyuyorum. Böyle ne <laughs> Evet. Bir de böyle zeytinyağlı baklavamız var. Bu da kolesteroller için. Evet. Yani e, şeker problemi yok. Sadece kanında yağ miktarı fazla olan. Bunların ikisini de yağı oma güçlü zeytinyağı. Bakın oma güç balık biliyorsunuz. Evet. Norveç'ten somon balığının yağını getiriyoruz. Bu çok önemli. Soğuk kutuplardan Norveç'ten somon balığının yağını getiriyoruz. Zeytinyağı karıştırıyoruz. Çünkü kandaki kan araşını hızlandırmamız lazım. Evet. Bunda glikoz endeksi vardır. vardır? Kanda yükselmemesi lazım. İçerisinde yağ olma güçlü zeytinyağı. Fakat diye bakın bitki lifini tatlandırdığımız için şeker hastası yiyebiliyor. Evet. Ve Bunlar çok ciddi e, değil mi çalışmalar? E, Öyle, değil. Hakikaten sadece ustanın yapacağı şeyler Siz hem teknolojiyi, hem sağlığı, hem geleceği hepsini bir araya getirmiş inanılmaz eserler çıkarmışsınız burada. E, tabii lezzet üretmek ciddiyet etmek ister. Sonra bakın her alan 100 gram dahi alan baklavayı müşteriye şu belgi veriyoruz. Bakın burada ne yazıyor? Hem üretim izin belgesi hem de tıp fakültelerinde, diyabet cemiyetinde, diyabet hastanesinde, şeylerde, teknik üniversitelerde yaptığımız çalışmalar şehir numarasına göre, rapor numarasına göre tek tek burada anlatılmıştır. Ve diyabet cemiyetinin kendi çıkarttığı kitapta yayınlanmış bakın. Biz biz Kesinlikle tüccar değiliz. Biz sanatçıyız, esnafız. Bakın iki türlü ruh var. Tüccar ruhu, esnaf ruhu. Tüccar ruhu neyi düşünür? kasayı değil, ta, tabela değil kasa. Kasa para, tabela marka. Esnaf ruhunda ise e, sanatkarlık ve ustalık ön plandadır. Evet. Onun için kasa değil tabelayı düşünürüz, markayı düşünürüz. Gelecek planlarımızda en güzel düşüncemiz kendi içinde büyüyüp, kendi içimizde büyüyüp kaliteyi düşürmeden markamıza sahip çıkarak büyümek. Yani nedir? Bize o kadar çok değerli teklif geliyor ki iddia ediyorum. Türkiye'de bir tüm tatlıcıların toplamından çok bana teklif geliyor. Yurt içinde ve yurt dışında. Bakın evet. dünyanın en zengin adamlarından inanılmaz teklifler geliyor. Evet. Fakat ben ne diyorum? Ben tatlıcı değil baklavacıyım diyorum. Eğer bu sanat kolay olsa o zaman ben herkesten daha çok işletme mezunuyum. Yaparım. Evet. Sonra dışarıda sen rüzgara göre, havaya göre, rutubete göre üç şey ayarlanıyor. Üç çok önemli. Hamurun sertliği, fırına girmeden önceki tereyağın sıcaklığı, fırından çıktıktan sonra şerbetin derecesi tamamen ustalık zekası. Yani bir ustanın yapımı değil, 50 dev ustanın hepsinin kendi alanındaki uzmanlaşmış Bilgi birikimiyle bu eser meydana geliyor. Şimdi ben böyle bir sanatı nasıl olur da her yere dağıtarak, her yere isim vererek, her yerde açarak dağıtabilirim. Zaten siz kaliteli yaparsanız, kaliteli iş yaparsanız arına mark oluyorsunuz. Doğru. O zaman müşteri sizi arayıp geliyor. Şu anda günde 2000'den 3000 kişi bizim Karaköy'e geliyor. Ve evet. inanın Japonlardan Araplara kadar, Kanada'dan Hollandalı'ya kadar her kesimden Rum, Ermeni, Musevi mesela çok müşterimiz var. Evet. Sanatçı, sporcu, politikacı çok müşterimiz var. Böyle olunca kendi içimizde büyüyoruz. Yani sabit işletme giden azaldır gibi kendi içimizde büyüyoruz ve gelecek olarak da bu markamızı koruyup satışımızı sürümü artırmak hedefimiz. Evet Evet, biz size gelecekte de başarılar diliyoruz. Sağ olun. Marka olmak başka bir şeydir, ünlü olmak başka bir şeydir, hakikaten ödüllü olmak başka bir şeydir evet. ama orada kalmak daha başka bir şeydir. Biz size başarılar diliyoruz. Geldiğiniz için ayağınıza sağlık Sağ diyoruz. Gördüğünüz gibi tam 12 tane S, bir tane g formülüyle yola çıkarsak başaramayacağımız hiçbir şey yok diyoruz. Sevgiyle esenlikle kalın.